Tüm tesbih dostlarını, tüm tesbih severleri saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Şimdi bu videomda sizlere boyalı fiber, aynalı fiber, kınalı fiber nedir? Bunlardan bahsedeceğim. Hepinize iyi seyirler diliyorum arkadaşlar. Öncelikle boyalı fiber dediğimiz fiberler şu şekilde görmüş olduğunuz rengi hani olmuş fiber tesbihe yakın. Bu tam bir kesmedir zaten arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Olmuş fibere yakın bir renk tonu. Sadece çekip parlatmanız yeterli, kafi oluyor arkadaşlar. Boyalı fiber dedikleri fiber budur arkadaşlar. Aynalı fiber dedikleri de budur arkadaşlar. Yani çeşitli internet satış ağızlarıdır. Satış stratejileridir. Boyalı fiber yazıyorlar, aynalı fiber yazıyorlar, kınalı fiber yazıyorlar ama arkadaşlar dediğim gibi orijinal şekilde boyalı fiber yani aynalı fiber alıyorsanız elinize böyle sürttüğünüzde herhangi bir boya çıkarmaz arkadaşlar. Hani bunu yağlasanız da çıkarmaz. Çünkü nasıl yerli fiber, Alman fiberde hani Alman fiber aldığınızda ilk sarımtırak bir renk oluyor ya arkadaşlar. Bu da zaten bu malzeme budur arkadaşlar. Boyalı derken boyalı fiber diye satıyorlar. Zaten artık onu kullanmamaya başladılar. Çünkü boya çıkarmıyor arkadaşlar. Gerçekse, gerçek bir fiber tespihse zaten elinize bir boya çıkarmaz arkadaşlar. Hani siyah boyanmış bir tespih değildir arkadaşlar bu. Ham maddesi dökülürken siyah renktir arkadaşlar. Hani aldığınız ham madde plakada, bunu imal etmeden önce aldığınız plakanın rengi siyahtır arkadaşlar. Hani bunu herhangi bir boyayla ya da herhangi bir malzemeyle çamaşır suyuna koyup falan hani tepkimeye sokup vesaire gibi bir şey diyenler o şekilde yapılmış tespihler değildir arkadaşlar. Bunlar dediğim gibi malzemesi siyah olan fiberdir. Fiberin çok çeşitli malzemeleri var. Çok sanayide kullanılan bir malzemeydi eski yıllarda. Şu an kullanılan dolayı artık tespih de bulamaz hale geldi. Çünkü imalatçılar, plaka imalatçıları, ham madde imalatçıları da bu malzemeyi sanayide kullanılmadığı için üretmiyorlar ve tespihçi dostlar da, tespih ustalarımız da bu malzemeyi bulamıyorlar. Ama dediğim gibi birkaç yerde hala ham maddesini bulmak mümkün. İstanbul piyasası için konuşuyorum arkadaşlar. Yapan ustalarımız da var. Kendilerine de çok teşekkür ediyorum. Genelde yapan ustalar bizim gibi çok para amacı olmayan, hani bu fiber tespihini yaşatmaya çalışan ustalardır. Zaten YouTube'da da videolar var birkaç tanesinin. Çok değerli insanlardır. Kendilerini zaten takip ediyorsunuzdur diye umuyorum arkadaşlar. Bu kesme kesim boyalı fiber arkadaşlar. Ben boyalı fiber diyorum çünkü ya eskiden piyasa ismi oydu. Boyalı fiber diye satılıyordu. Çok harika bir tespih arkadaşlar. Dediğim gibi bunu çektikten sonra uzun bir süre parlayacak ve renk almaya da devam edecek. Fiber malzeme olduğundan dolayı tekrardan biraz daha koyulaşıp parladığında harika bir tespih olacak. Zararını gördüm mü? Hiçbir zararını görmedim arkadaşlar. Normal fiber gibi. Sadece kısa vadede bu renge gelmiş olarak alıyorsunuz. Hani siz fazla bir emek göstermiyorsunuz. Hani tabii normal Alman fiber, yerli fiber gibi çok sevdiğim bir tarz değildir. Neden diye soracak olursanız. Çünkü fiber tespihi çekmemizin amacı zaten vermiş olduğumuz emeği göstermesidir. Hani ben şöyle söyleyeyim. Alıyorum. Mesela ikişer tane alıyorum. En azından ikişer tane alıyorum aldığım tespihlerde.
Bakıyorum, bir tanesini çekiyorum, bir tanesini çekmiyorum mesela. Bakıyorum aralarındaki farka. Mesela çok mutlu oluyorum ben buradan buraya gelmiş diye. Ama dediğim gibi bu tesbih aldığınızda zaten bu şekilde olmuş gibi olduğundan dolayı fazla bir zaten renk tonu değişirse de parlasa da farklı bir fark olmuyor. Ama şimdi bir yerden bir yere gelince, hani çok açık sarıdan böyle koyu vişneye gelince vermiş olduğunuz emekleri de görünce insan çok hoşnut oluyor, çok mutlu oluyor arkadaşlar. Tabii ki düşünce meselesi. Bu tespihleri de çok sevebilirsiniz. Ben mesela şunu da seviyorum arkadaşlar. Siyah Alman fiberi çok seviyorum arkadaşlar. Çekildiğinde, parlatıldığında eski koleksiyonumda harika bir tane vardı. Oltu taşı gibi parlıyordu. Yani oltudan daha, daha parlak olmuştu. Dediğim gibi fiber tesbih emek verildiğinde emeği gerçekten çok belli eden, çok lezzetli görünen bir tespihtir arkadaşlar. Çekimi de keza çok lezzetli bir tespihtir. Küre kesim tespihleri de çok severim. Büyük habbeli tespihleri çok severim. Bu elimde görmüş olduğunuz küre kesim Alman fiber, siyah Alman fiber harika bir tespihtir arkadaşlar. Tabii fazla bulamadım arkadaşlar. Tezgahta kalmamıştı. 2 tane kalmıştı. 3 tane kalıyor mesela. Bir tane kalıyor bazen. Bir tane kalan tespihleri de alıyorum arkadaşlar ben genelde. Şöyle göstereyim. Mesela bundan bir tane alabildim arkadaşlar. Sadece bir tane aldım tespih. Bir tane vardı çünkü tezgahta. Bir tane alabildim. Bir tane aldığım tespihlere genelde üzülüyorum arkadaşlar ben. Çünkü ne karşılaştırma yapabiliyorum ne de yedek olarak bırakabiliyorum. Ama dediğim gibi bu fiber tespihler de güzeldir arkadaşlar. Ben ikişer tane, üçer tane alıyorum. Siz de tabii zevkinize, tercihinize, koleksiyonculuk seviyenize göre değişir. Bu tespihler de harika tespihlerdir. Dediğim gibi kötüleme gibi bir amacımız ya da iyileştirme gibi bir amacımız yok. Koleksiyonerseniz zaten elinizde her türlü fiber tespihiniz vardır arkadaşlar. Bütün hepsine değer verirsiniz. Bütün hepsinin bakımlarını yaparsınız. Bütün hepsine emek verirsiniz. Onlar da size güzel bir şekilde karşılığını verir arkadaşlar. Bu tespihler nerede satılır? Arkadaşlar İstanbul'da birkaç yerde var, satılıyor. Ama dediğim gibi artık sayıları azaldı. Tek tek dolaşmanız gerekiyor arkadaşlar. Her dükkanda bulamıyorsunuz. Her tespihçide yoktur. Bu kehribar malzemelerin piyasaya girmesinden ötürü, ondan mütevellit artık talep de olmadığından dolayı fiber tespih çok bulma şeyiniz yok, şansınız yok. Ama dediğim gibi İstanbul'da yine de bir şekilde aradığınızda arayan bulur derler ya. Aradığınızda bulabileceğiniz bir tespih türüdür. Harika bir tespih türüdür. Her hobicinin, her koleksiyonerin elinde olması gereken bir tespih türü olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Altını da tekrardan çiziyorum. Ticari bir amacım yoktur. Sadece bu kültürün, bu tespih çeşidinin yaşamasını isteyen bir hobiciyim, koleksiyonerim. Kötü yorum yapmanızı da sevmiyorum arkadaşlar. Ama yapanlara da saygı duyuyorum. Yapabilirsiniz. Özgür iradeniz. Kötü yorum yapanlara da dediğim gibi teşekkür ediyorum. Ama küfür edilmemesinden dolayı ben YouTube'da önce seçeneğini seçtim. Bu önce bana soruyor. Olumsuz olabilecek yorumlarda bana soruyor. Ben onları yayınlatmamaya çalışıyorum arkadaşlar. Çünkü küfür, hakaret etmenize gerek yok. Yani küfür edilecek bir durum yok ortada.
Güzel bir şeyler yapmıyoruz. Dediğim gibi artık kötü yorumları da siliyorum ama video çekmeye devam edeceğim arkadaşlar. Çünkü bu tesbih işini seven koleksiyoner kardeşlerimize, koleksiyoner abilerimize, koleksiyoner dostlarımıza hani bilgilerimiz doğrultusunda naçizane bildiklerimizi aktarmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Bu zevk işi, hobi işi. Bunda küfür edecek bir şey yok. Kimsenin malını da kötülemiyoruz. Kimsenin içinde, yani kimsenin videosunu da kötülemiyoruz. Tabii fazla izlenme uğruna yalan dolan söylemeye de gerek yok arkadaşlar. Dediğim gibi bildiklerimizi sizinle paylaşmaya devam edeceğim. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Hayırlı günleriniz olsun. Allah'a emanet olun arkadaşlar.